Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aldi'deyiz. Bugün Aldi'den alışveriş yapacağız. Sizler için indirime giren ürünleri göstermek istiyorum. Bakalım neler var indirimde bugün Aldi'de. Evet, hemen şöyle e, nektarlar indirime girmiş. iki euroya düşmüş. Evet. Ne kadarmış kilosu? Kaç kilo? bir kilo nektari bir doksan dokuz. Patlıcan tanesi elli beş sent patlıcanın. Domatesler iki euro altı yüz elli gram. Burada ufak bir domatesler var. iki yüz elli gram. O da yetmiş dokuz sent. Üzüm beş yüz gram üzüm, yeşil üzüm. O da bir on dokuz.
Anne bize aldıydım onu. Ay.
Evet.
Ben şu tarafa doğru.
Şöyle çilekler de iki altmış dokuz. Evet, şöyle devam edelim.
Marul var, marul da sal.
Şöyle ufak biberler, yeşil biberler indirime girmiş. iki yüz gram yetmiş dokuz sent. Şöyle ufak marullar indirime girmiş. bir euro. Kabağın kilosu bir kırk dokuz. Yeşil kabak. Avuçlar indirime girmiş. iki on dokuz kilosu. Şöyle mini kırmızı turplar var. Onlar da altmış dokuz sent. Mini gurkular bir otuz dokuz. Brokoli altmış dokuz, bir altmış dokuz. Evet. Şöyle bakalım başka neler var. Evet. Salatalıklar yirmi yedi sente düşmüş. Bayağı bir indirime girmiş. yirmi yedi sent. Salatalıklar.
iki yüz elli gram mantar bir kırk dokuz indirime girmiş. Yeşil soğan demedi elli dokuz sent. Soğanlar güzel duruyor. Soğanlar üç adet soğan bir yetmiş dokuz. Böyle ufak soğanlar var. Bunlar da seksen dokuz sent. Kırmızı soğan indirime girmiş. Organikmiş. bir euro. Evet, tatlı patates indirime girmiş. Kilosu bir kırk dokuzmuş. Evet, burada da organik patatesler var. Bio. Onlar da bir buçuk kilosu iki on dokuzmuş. Şöyle bin yüz gram tavuk budu üç euro seksen dokuz sent indirime girmiş. Önceki fiyatı dört euro seksen dokuz sentmiş. Mangolar tanesi bir on bire düşmüş. Mangolar güzel duruyor kocaman. Evet. Armutlar dört tane armut iki euro. Buradakisi bir seksen dokuz. bir kilo armut bir seksen dokuz. Portakallar iki euro. Yok iyi. Limon bir otuz dokuz. Ananasın tanesi iki yirmi dokuz. Karpuzun kilosu bir otuz dokuz. Evet, şu ufak siyah karpuzlar indirime girmiş. iki kırk dokuz kilosu. Evet, kavunlar iki euro tanesi. Muzun kilosu bir altmış dokuz. Evet. Evet, ekmekler indirime girmiş. Simit tanesi altmış beş kuruş. Evet, şu ekmeklerin tanesi dokuz sent. Evet, uzun bagetler altmış dokuz sent. Evet, tatlı çeşitleri var. Donutlar elli dokuz sent tanesi.
Hmm, pastam var.
Evet, şöyle vanilya ştangı.
Ama ben
O da seksen beş sent. Peynirli ıspanaklı börekler yetmiş dokuz sent tanesi. Evet, şöyle pizzalar var. Onlar da birer euro. Evet, buradaki pizza da doksan beş sent. Çikolatalı krosantlar tanesi bir altmış dokuz.
Ben pastam varmış.
Evet.
Hani açık bakın.
Şöyle Körny müsli, müsli rigiller indirime girmiş. bir on bire düşmüş. Evet. Yine aynı buradaki müsli rigilde bir otuz dokuz. Burada bir çay indirime girmiş. bir euroya düşmüş. iki eurodan. Evet, bu çayı içenler duyurulur. Şöyle dört adet gofret dört olarak indirime girmiş. bir yirmi dokuz. Limonluymuş. Evet. Kinder Cards iki elli dokuz yeni gelmiş bu da. Yeni ürün. <clears throat> Şöyle vegan jelibon indirime girmiş bir euro. Bütün meyveler var içerisinde. Şu kozmetik bölümünde şöyle saç kremleri indirime girmiş. Kür markası yetmiş beş sent. Ve Kür şampuanı da indirime girmiş. O da yetmiş beş sent. Evet, şurada Ombia duş kremi indirime girmiş. O da altmış beş sent. Yine burada Ombia Met saç şampuanı. O da iki seksen dokuz. Burada vücut kremi var. O da dört kırk beş. Evet. Böyle alüminyum folyolar indirime girmiş. iki on beşe düşmüş. otuz metreymiş arkadaşlar. Evet. iki on beş. Bezler doksan beş sent. Böyle her renki var.
Evet, şöyle toz bezleri üç doksan dokuz. Tuvalet kağıtları altı doksan dokuz. on altı adet varmış içerisinde. dört yapraklı altı doksan dokuz. Buradakisi ise on adeti dört euro beş sent. on adet. Şöyle çocuk ayakkabıları gelmiş. otuz dört beden. Bunlar on iki doksan dokuzdan dört doksan dokuza düşmüş. Çocuk spor ayakkabıları. Şöyle spor çoraplar indirime düşmüş. bir altmış dokuz. iki adet. Şöyle erkekler için elli beden kargo short diye geçiyor. O da sekiz euro. Evet, gerçekten güzelmiş şortlar. Yani şöyle göstereyim. yüzde yüz pamukmuş arkadaşlar. Burada çocuk ürünleri var. Bunlar da iki yetmiş dokuzdan sekiz doksan dokuza olarak var. Böyle geniş açıdan size göstereyim. Hem de fiyatlarına bakın. Şöyle erkek boxerları indirime girmiş. yedi doksan dokuz iki adet. Şöyle bayan bustierler indirime, kadın bustierler indirime girmiş. O da altı doksan dokuz. Böyle güzel bir elbise var. L beden. O da yedi doksan dokuza düşmüş. Bayanlar için yazın giymelik. Güzel.
Yine burada bir kadın pedi indirime girmiş. dört doksan dokuz. Always'ın Pringles cipsler indirime girmiş. iki kırk dokuz. <clears throat> iki doksan dokuzdan düşmüş. iki kırk dokuza. Barilla makarnalar bir seksen dokuz. bir kilosu. Böyle diş macunları falan var. Fiyatlarını zaten görüyorsunuz. Şurada yazıyor fiyatları. Taraklar var. üç euro. Böyle iki, iki yardım çantası var. beş doksan dokuz. Böyle içeriğini size göstereyim. Evet, içeriği de bu şekilde. Eldiven, maske, makas, yara bandı, sargı bezleri hepsi var içerisinde. Evet, beş doksan dokuz. Şöyle bakalım başka neler var. Yani şöyle oyuncaklar falan var. Burada ne varmış? Yine bayan şortları varmış. O da beş doksan dokuz. Şöyle herhalde bunlar babet mi oluyor? Füslingi. Evet. Şöyle babetler var. iki euro. Böyle yatak örtüleri var. Şöyle yatak örtüsü var. yedi euro. Şöyle çocuk battaniyesi var. O da on iki doksan dokuz. Şöyle çocuk ayakkabıları on iki doksan dokuz. Çocuk e, pijama takımı gibi. O da bir doksan dokuza düşmüş. Yani şöyle ben size göstereyim uzaktan. Yine şöyle güzel bir bluz pembe.
Ne olsun sürecek mi çocuklar?
Şöyle güzel bir pembe yaz aylarına giymelik. Bu da yedi doksan dokuza düşmüş.
Hiç fazla çekemiyorum.
Evet, buzluk bölümüne geldik. Şöyle pudingli yoğurt indirime girmiş. Puding kırk sente düşmüş. Evet. Evet, buzluk bölümünde yağlar indirime girmiş. Şöyle göstereyim. Kerrygold. Onlar indirime girmiş. bir yetmiş dokuz. Evet, şurada yine bir yağ indirime girmiş. bir kırk beş. Yine Kerrygold'un yağısı, o da indirime girmiş.
Bak bizimki de böyle olsa işte.
Evet. Gouda peynirler bir doksan dokuz. iki yüz elli gram. Şöyle şöyle pende markalar indirime girmiş. beş yüz gramı yetmiş dokuz sent. Evet, makarnalara indirime girmiş. Şöyle fusilli makarna indirime girmiş. doksan beş sent. Organikmiş. Bio. Zeytinler seksen dokuz kuruş. Şurada humuslar indirime düşmüş. bir yirmi dokuz. Şöyle organik ayçiçek yağları iki yirmi dokuz. Ve organik rapsörler bir yetmiş beş. Bunlar da Pflanzen öğeler seksen beş, bir seksen beş sent. Şöyle ayçiçek yağları üç doksan dokuz. Evet. Rapsör yağı iki kırk dokuz. Evet arkadaşlar, alışverişimiz bitti. Alışverişimizi yaptık. Hemen size şöyle aldıklarımızı gösterelim. Şöyle e, tost ekmeği aldık. Bir adet şöyle pastalar aldık. Yine şöyle bir pasta aldık. Şöyle iki adet pizza ufak boy aldık. Şöyle yine bir, bir tane ıspanaklı börek aldık. Şöyle iki adet ufak brötçünler aldık.
Evet, yine şöyle bir pasta aldık. Şöyle patates aldık. Bir buçuk kilo. Şöyle üç adet limon. iki adet armut aldık. Şöyle bir bez aldık. Şöyle, şöyle iki adet kivi aldık. iki adet e, brokoli aldık. Şöyle iki adet de kabak aldık.
Yeşil soğan var.
Şöyle sos aldık. Vegan mayonez. Şöyle iki adet e,
Baget pişirme.
baget ekmek aldık. Fırında pişirmelik. Şöyle soğan, yeşil soğan aldık. Ondan sonra şöyle e, nektari aldık.
Nektar.
Şeftali.
Peynir.
beş yüz gram. Şöyle gouda kez aldık. Şöyle bir, bir adet salatalık ve havuç aldık.
Salatalık.
Şöyle iki adet dondurma aldık. Şöyle göstereyim. Şöyle iki adet tuvalet kağıdı. Şöyle bir adet ekmek aldık. Ve şöyle iki adet de
Onları hiçbir yerde bulamıyorum.
çikolata aldık. Evet, bütün alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birazdan fiyatını şuraya eklerim. Görürsünüz arkadaşlar toplam fiyatı. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.